Hem ben sorun hakim olanlar. En ahir en iyi çıkardım. Video geçmek ait geçeyin. En halan 3 tane en iyi vuruşlarınızı komentarınızı Bilsin nerede kimin has, kimin kovranını. Hanımla video geçelim. Nehmet ya yani, görevim ama. gitti. Amere. Vah, hiç şöyle atıp bilmedi de. Yok o bulan. da onsi Вафа? Вафа beran kim vafa vafa goda tushdi goda tushdi na tumnar Он yariм адамto'qqiз ming адам

Giy yok tek bir bilərəm. Maladis. 8 verir, normal. Sniper. Bir paraya unutdur. Ay, normal nə onu. Onun 7 verir tamam. Bu nə Əhmədcan xanın. Hərəkətləri də normal. Firavun atıcağım. Ne o diyenler? Onun üstünden sana da mı

Skop sızat çare Yen attı. 10 üstünden sana da on ya. Sebebi skop sızattın da ikisini ödüm. Hanıma namur ya da. M4 3x. Aa tamam. Ooo 3 şu an. Ato üstüne on ver ya, контейнерlere el yaradam. Nämetçi ata arbaly dally atdy. Be, şo na ma yer yar arbaly illera oty galy. Onndan da oqty garjacakdy, şanp on haly anda. Geldik son kvidyomuz. Emirnler dalldy. Gatsa yar headshot Onun için 19. gün şeyde videolar çekmeye devam ediyor. Aşağıdan karbon at şartına. Ben havlanır, breni <laughs> vuruşlarım sonuna geldik. Men havlanım 5. 9. ve 10. yerlerdi. Sizem öz pikirlerinizi komentara bellen. inhadan havlan iştanak. Yeni vuruşlarınız bellen ve... dostlarla iyi vermeyen yadından çıkarmayan innik videolarda belki sizin şansınız utar her sınne men uca bayraklarını koyuyorum ve nece köp bol katnaştanı son çoku da barınca edek çek o dek yön inniklerde yigirmi tane tane yok köp korsak son siz ma videoları Telegramdan ya İver koyun ve her iberinizden son ID'lerinizden öz e, profilinizde hattan yazın. Oğlun ödüğünü çınlanan birinci yer kim, ikinci yer kim deyini, üçüncü yer kim deyini siz komentarlarda belirlen ben fikrimdeki yaşıncı, şu ve dokuncu yerdekiler şolun arasında da kimler birinci yer almalısını komentarlarda belirlen geçin oğlanlar sağ olun. İndiki videolarda görüşeceğiz.